Hocam e, çok iyi gidiyordunuz. Sonra Alanya Antalya maçları başladı. E, neler söylemek istersiniz?
Ee, yani üç gün arayla iki deplasmana gittik. E, işin açıkçası aslında iyi mücadele ettik. İlk olarak Antalya maçında e, elli beşinci dakikaya kadar sıfır sıfır geçildi. Sonra bir bireysel hata yaptık. E, golü yedik, kalemizde bulduk. Sonra ikinci golü, yani gol ararken ikinci golü kalemizde gördük. Öyle bir mağlubiyet aldık. E tabii kolay değil yani deplasman maçları, e, yol gidiyorsun, oynuyorsun, geliyorsun. Akabinde Alanya'ya gittik. Şansımız Alanya sahası da çok kötüydü. İnanılmaz bir yağmur vardı. Ee, hani çocuklar gölette oynadık desek yeridir maçı. Ee, o da çok büyük bir mücadele e, verildi. İkinci yarıda bir gol yedik. E, tabii golü çıkaramadık. E, o maçtan da mağlup ayrıldık. Önümüzde Perşembe günü Fethiye maçımız var. E, bu maç için hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. İnşallah Fethiye'yi ve sonra Pazar günü Uşak e, maçlarından galip ayrılıp e, telafi etmek istiyoruz. E, ilk üçteki yerimizi e, netleştirmek istiyoruz. O şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz.